Merhaba arkadaşlar, ben Seda, kanalıma hoş geldiniz. E, malumunuz on dört Şubat yaklaştı ve ben de Sevgililer Gününe özel e, bugün e, ne yapabiliriz diye düşündüm ve e, çikolata yapmaya karar verdim. Çikolata <laughs> yapmakla alakalı herhangi bir fikrim yok aslında. Birkaç tane yabancı kanaldan e, çikolata yapımını öğrendim ve onunla alakalı bir video çekmek istedim. E, şöyle ki on dört Şubat'ta alınan hediyelerden daha çok kendi emeğinle e, ve kendi sevgini katarak yaptığın hediyelerin çok daha e, böyle değerli olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ve bu yüzden de dedim ki neden olmasın, ben de çikolata yapayım. E, bu arada Kore'de de şöyle bir durum var. on dört Şubat'ta kızlar e, sevgililerine, sevdikleri erkeklere çikolata yaparak sevgililer günlerini kutluyorlar ve aşklarını dile getirmiş oluyorlar. on dört Mart'ta da beyaz gün oluyor arkadaşlar. O günde erkekler kızlara e, sevgilerini ifade etmek için çeşitli hediyeler alıyorlar, çiçekler alıyorlar ve bu şekilde kutluyorlar aslında sevgililer gününü. E, biz de dedik ki neden o zaman çikolata yapmayalım? E, çikolata yapmaya <laughs> karar verdim. E, ne kadar başarılı olacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Kötü olursa da en azından benim videomdan e, yapmamanız <laughs> gerekenleri öğrenmiş olacaksınız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, ben de çok merak ediyorum. Hadi o zaman hemen çikolata yapımına başlayalım. O zaman ne diyoruz? Fighting! Evet arkadaşlar, çikolata yapmak için malzemelerimiz burada. Burada ganaj çikolatamız var, beyaz. Şurada üzerini süslemek için böyle karışık e, süslemeler var. Şunlar sim. Üzerini yine süslemek için çikolatanın ya da yapacağımız çileğin. Şunlar da şöyle dört çeşit mor, kırmızı, siyah ve beyaz olmak üzere bunlar da gıda boyaları çikolatamızı renklendirmek için aldım. Şurada boncuklar var yine süslemek için. Şu sedef rengi bir boncuk, bu da gümüş rengi. Burada da yine böyle kristal görüntüsü veren bir süslü bir şekerleme var. Ve çikolataları yapacağımız kalp kalıp. Hadi hemen başlayalım bakalım nasıl olacak.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight.
Evet, şimdi pembeyi yapıyoruz. Ve bu şekilde döküyorum.
Ooh, oh, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and he looks perfect I don't deserve this. You look perfect tonight.
Şimdi beyaz çikolatamızı erittik. İçine biraz lila yapmak için mor boya koyuyoruz. Ve güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
I found a love for me.
Ve lila rengi olan çikolatamızı kalıbımıza döküyoruz.
Darling, just grab and follow my lead. I found a boy, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me.
Şimdi bir tane lilayı yaptık. Onu dolaba koyduk. Biraz, şimdi bir tane de koyu mor yapacağız. Biraz daha koyu.
'Cause we were just kids and we fell in love, not knowing what it was.
Onun için boya hazırlıyoruz.
I will not give you up this time.
Evet, şimdi son koyu mor rengimizi yapıyoruz.
But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song.
Şöyle atıyoruz ki tam kalıbın içine dolsun. Hiçbir yerinde boşluk kalmasın.
When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight.
Hmm, çok tatlı rengi.
I found a man stronger than anyone I know. He shared my dreams. I hope that someday I'll share his soul. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We're still kids and we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man.
I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song.
Şimdi şu anda bir inci tozu var. Onu alıyorum. Şeyleri parlatmak için dökeceğim. Şöyle.
When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Ooh, oh, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and he looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
Evet arkadaşlar, şimdi e, çikolatalarımız dolapta bekliyor. Sırada çileklerimiz var. Çileklerimiz için beyaz bir çikolata erittim. Onun içine batırıp burada süslerimiz var değişik değişik.
Darling, just dive
Onlarla birlikte süsleyeceğiz.
and follow my lead. Well, I found a boy, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids and we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shared my dreams. I hope that someday I'll share his home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We're still kids and we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling, you look perfect tonight. Ooh, oh, baby, I'm dancing in the dark with you between. I found a love for me.
Ne kadar güzel oldu.
Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a boy, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids and we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time.
But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shared my dreams. I hope that someday I'll share his soul. I found a love carry more than just my secret, to carry love, to carry children of our own.
Şimdi çikolatalarımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi şurada bir kutumuz var. Bu kutunun içine düzgün bir şekilde dizeceğiz. Öncelikle şöyle pembelerden başlayalım. Bir tane pembe.
'Cause we are still kids and we're so in love, fighting against all odds.
Şunun yanına bir tane daha pembe koyalım. Beyazları koyalım oraya.
I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand. Be your girl, you'll be my man.
Daha sonra şunu koyalım.
I see my future
Ve şimdi diğer tarafa da şurada yaptığımız çileklerimizi dizdik. Çikolatalarımızı bu şekilde dizdik. Şimdi bu yan tarafa da şu kağıtların içine gördüğünüz şu çilekleri koyup o şekilde bir şey yapacağız.
dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song.
Bir dakika. Şimdi öncelikle bunların kürdanlarını çıkartıyorum yanından.
When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Ooh, oh, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, Listening to our favorite song.
Evet arkadaşlar, bence e, bir görevi daha başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum ben. E, ilk deneme için gayet güzel oldular bence çikolatalar. Siz de aşağıya yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Siz nasıl buldunuz? E, ayrıca siz de yapabilirsiniz sevdiklerinize. Sadece Sevgililer Günü'ne özgü değil bence. E, sevdiklerinizin doğum günlerinde arkadaşlarınıza, ailenize bence yapıp hediye edebileceğiniz ve onları çok mutlu edebileceğiniz bir hediye bana göre ve çok değerli. Çünkü kendi emeğinizle yapmış olduğunuz bir şey. Bence siz de deneyin. Arkadaşlar, sevdiğinizi sadece on dört Şubat'ta değil bence her zaman söyleyin. E, sevginin bir güne sığdırıldığına ben inanmıyorum açıkçası. Ve hepinizi çok seviyorum. Sevgililer Gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.